Allah aklını kullanmayanlara nasıl bir muamelede bulunur?
Allah ayet-i kerimede Allah aklını kullanmayan topluluğun üzerine pisliği döker dedi. Bu pislik manevi pisliktir. Yani o aklını kullanmadıysa aklını nasıl kullanması gerekir? Elbette ki aklını Allah'ın vahyinin ışığında kullanması gerekir. Yani aklını kullanırken Rabbim bunu böyle söylemiş. Acaba ne demek istedi? Acaba Rabbimin muradı nedir? Dediyse Allah'ın vahyinin nurunda aklını kullanıyor. <clears throat> Allah neyi emretmişse onu anlamaya çalışması gerekir aklıyla. Allah'ın muradı nedir? Rabbim benden ne istiyor? Bunu yaparsam neyi kazanırım, yapmazsam neyi kaybederim deyip aklını kullanmalıdır. Yoksa o küçücük aklıyla Allah'ı hesaba çekmeye kalkışırsa, Allah'ın ayetlerini hesaba çekmeye kalkışırsa, acaba derse, Rabbini hesaba çekmeye kalkışıp suizanda bulunursa, bu akıl, akıl değildir, kullanılmamış bir akıldır. Allah ayet-i kerimede canlıların en kötüsü aklını kullanmayan insanlardır dedi. Aklını kullanmak için, yani nasıl ki gözün görebilmesi için ışık lazımsa, aklın da anlayabilmesi için vahyin bilgisi gerekir, hikmet gerekir, vahyin ışığı gerekir yani. Evet, aklını Allah'ın vahyinin nurunda kullanmayanlar, ışığında kullanmayanlar, aklını Allah'ın vahyini anlamada kullanmayanlar, peygamberini anlamada kullanmayanlar, kendini anlayıp tanımada kullanmayanlar, imtihanı anlayıp kullanmayanlar, anlamaya çalışıp kullanmayanlar aklını kullanmamıştır. Allah onların üstüne pisliği döker, bir sürü saçma sapan fikirlere, düşüncelere sahip olurlar. Bir sürü fikir üret, üretirler, yürütürler. Evet. Rablerine ters düşerler, Rabbinin vahyine ters düşer söyledikleri, konuştukları, anlattıkları. Allah onlar için canlıların en kötüsü dedi. Yani bir köpekten daha aşağı, bir domuzdan daha aşağı, artık ahirete göreceği muamele de herhalde nefsinin bulunduğu hal her neyse ona göre muamele yapılır. Bir köpeğe, bir domuza yapılan muamele. Evet.